Yok etmeye kimsenin gücü yetmeyecek. Sayın Valim.
Sayın Valim. Sayın Valim, yolumuz ilim, irfan ve insanlık sevgisi üzerine kurulmuştur. Bu makas bizi daha aydınlık bir geleceğe ulaştıracak yolu, kurtuluş yolunu açacaktır. Arz ederim.
Sayın Valim, rengini atalarımızın kanından almış bu şanlı bayrak, ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde gurur kaynağımız olmuştur. Sizlerin de bu kutsal emanete sahip çıkacağınıza inanıyor, öperek sizlere teslim ediyorum. Arz ederim.
Teşekkür ederim. Sayın Valim, bu bayrak ki içinde vatan vardır. Sayın Valim, bu kutsal emanetimizi göndere çekilmek üzere öperek sizlere teslim ediyorum. Arz ederim.
yirmi beş Kasım Edirne'nin en önemli tarihi günüdür. Bu tarihi günde Edirne'nin belediye başkanı olarak Edirne'mizin kurtuluşunu gururla, onurla yaşıyor ve paylaşıyorum. Bugün burada toplanan hemşehrilerimle vatan sevgisi, bağımsızlık ruhu içerisinde yurdumuza, cumhuriyetimize, özgürlüğümüze, atamızın emanetlerine sahip çıkmamızı kutluyoruz.
Harman dalı efem bakıyor. Gümüş bilezik.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile şanlanan bayraktır. Bu bayrak benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir.
Bu vatan sizlere çok şey borçlu.
Başla o zaman. Biraz geçince tamam. Dur abi al gel tamam. Hayır. Hayır.
Arkadaş şey orada. Ona da ver bir tane.
Vatandaşlar bekliyor.